Evet sevgili meslektaşlarım, Demir-iz'in Dijital Sport Pro 12 kava punta çektirmesini yaptık. Şimdi şiş alma yöntemi kömürüyle beraber şöyle nerede şiş var? Mesela şurada bir şiş var. Şişi alalım. Şöyle. Evet, gayet başarılı. Çok da mükemmel bir makina. Mükemmel bir makina. Tekrar şurada bir tane daha şiş var. Bir tane daha alalım. Bir tane de buradan alalım. Evet. Şişler alındı. Gayet de güzel. Mesela şurası göçtü. Burasını şimdi çektirmeyle alacağız.